İstanbul, sonbahar. Saatlerdir yağan yağmur Kadıköy sokaklarını gri su nehirlerine çevirmiş. Akşam saat 9. Üçüncü kattaki küçük dairede bekar bir baba 6 yaşındaki kızını yeni uyutmuş. Prense ihtiyacı olmayan prenses masalı, alnına bir öpücük. Peluş tavşan çocuğun kolunun altında. O anda biri kapıyı çalıyor. Yüksek sesle değil, emin değil. Sanki çalan kişi gerçekten duyulmak isteyip istemediğinden emin değilmiş gibi. Emre Yılmaz kapıyı açıyor, komşuyu ya da yanlış kata gelmiş bir kurye bekliyordu. Ama eşikte o duruyor. Ayşe Kaya, çalıştığı şirketin genel müdürü, milyarlık bir imparatorluğu yöneten kadın. 5 yıldır bir kez bile gülümsememiş kadın. Müdürlerin titrediği, asistanların kaçtığı, herkesin önünde başını eğdiği kadın. Ama bu gece o kadın genel müdür gibi görünmüyor. Tasarım elbisesi, Emre'nin 3 aylık maaşından daha pahalı olan çamurla kirlenmiş ve yağmurdan ıslanmış. Topuklarından biri kırık. Rimel yanaklarından aşağı akıyor, her zaman kusursuz olan ciltte siyah izler bırakarak. Saçları normalde moda dergisinden çıkmış gibi olan, şimdi yüzüne yapışmış ıslak bukleler halinde sarkıyor. Ama gözler, gözler en kötüsü. Ofiste her zaman buz gibi olan gözler, şimdi cehenneme açılan iki pencere, kırık, boş, çaresiz. Ve o kadın, o dokunulmaz, acımasız, mükemmel kadın ona bakıyor ve sadece üç kelime fısıldıyor. "Güzel miyim?" Emre, Ayşe'nin az önce annesini toprağa verdiğini bilmiyor. Boş penthouse'a döndüğünü ve dünyada onu arayıp sadece iyi olup olmadığını soracak tek bir kişinin bile olmadığını fark ettiğini bilmiyor. Saatlerdir yağmurda yürüdüğünü, hiç ziyaret etmediği mahallelerde ta ki onun kapısının önünde duruncaya kadar bilmiyor. Cevabının iki hayatı sonsuza dek değiştireceğini bilmiyor ve arkasında, kanepenin arkasına gizlenmiş kızı Elif'in her şeyi izlediğini, o gece öğreneceği en önemli dersi öğrendiğini bilmiyor. Güzelliğin gerçekte ne anlama geldiğine dair dersi. Bu o hikaye. Emre Yılmaz dikkat çeken bir adam değildi. 34 yaşında İstanbul'un en büyük teknoloji şirketlerinden birinde bakım mühendisi olarak çalışıyordu. Bozulanı tamir ediyordu, başkalarının sorunlarını çözüyordu ve iş bittiğinde arka plana geçip kayboluyordu. Ofisi Bodrum'da. Penceresi yok, bitki yok. Sadece yedek parça, kablo ve aletle dolu raflar. İnsanlar oraya bir şey çalışmadığında iniyordu ve Emre her şey yolunda olduğunda yukarı çıkıyordu. Bu da çoğu zamanı yalnız, toz ve plastik kokan sessizlikte geçirdiği anlamına geliyordu. Ama Emre üzgün değildi, şikayet etmiyordu.
Çünkü her akşam saat 6:15'te binanın arka kapısından çıkıyor, Kadıköy'e giden vapura biniyor ve eve kızına dönüyordu. Elif 6 yaşındaydı. Büyük gözler, kahverengi sorularla dolu. Siyah kıvırcık saçlar, annesi gibi 3 yıl önce bir gece giden, masada sadece bir not bırakan kadın, yapamıyorum, özür dilerim. Emre, Elif'e annesinin neden artık olmadığını hiç açıklamadı. Bir çocuğa insanların bazen kendilerini kaybettiğini nasıl açıklarsın? Aşkın her zaman yeterli olmadığını, bazılarının sorumluluktan kaçtığını çünkü başka türlü yapamadıklarını. Bu yüzden Emre bildiği tek şeyi yaptı. Kaldı. Elif'in saçını örmeyi öğrendi. İnternetten tarifler öğrendi. Düğme dikmeyi, gökyüzünün neden mavi olduğunu ve bazı çocukların neden iki ebeveyni, bazılarının sadece birinin olduğunu açıklamayı öğrendi. Hayatları basitti. İki odalı daire, eski ama temiz mobilya. Ay sonunda neredeyse boş buzdolabı ama asla tamamen boş değil. Ve kahkaha, çok fazla kahkaha. Çünkü Emre bir çocuğun yiyecek ve barınaktan daha fazlasına ihtiyacı olduğunu biliyordu. İşte kimse onun hayatı hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Emre kendinden bahsetmiyordu. Soruları başka sorularla yanıtlıyordu. Nazikçe gülümsüyor ve kayboluyordu. Görünmezdi ve bu ona uyuyordu. Ama bir gün görünmezliği sınandı. Salı günüydü, öğlen civarı. Emre az önce yönetici katının klimasını tamir etmişti. Ofislerin yerden tavana kadar pencereleri, egzotik bitkileri ve yıllık maaşı kadar pahalı halıları olduğu yer. Oraya sadece çağrıldığında giriyordu ve nadiren çağrılıyordu. O gün aletlerini toplarken ana ofisin kapısı açıldı ve o göründü. Ayşe Kaya, genel müdür, 42 yaşında. Hakkında çok konuşulan ama az bilinen kadın. Acımasız olduğu, ilk yılında yönetim kurulunun yarısını kovduğu, asla gülmediği, Nişantaşı'nda tek başına bir penthouse'da yaşadığı ve son güldüğünün 10 yıl önce Viyana'daki bir konferansta olduğu, o gülüşün şehir efsanesi sayıldığı. Ayşe, Emre'nin önünde durdu, ona baktı. Diğerleri gibi içinden değil, doğrudan ona. Hiçbir şey söylemedi. Sadece hafifçe başını eğdi. Sanki bir şey not ediyormuş gibi. Belki yüzünü, belki varlığını, belki korkmadığını ve bakışlarını indirmediğini. Sonra gitti. Emre birkaç saniye hareketsiz kaldı. O bakışta tuhaf bir şey hissetmişti. Üstünlük değil, küçümseme değil ama Merak. Sanki Ayşe Kaya başkalarının görmediği bir şey görmüştü. Başını salladı ve bodruma indi. Muhtemelen hayal ediyordu. Ama hayal etmiyordu. Çünkü Ayşe Kaya gerçekten bir şey not etmişti. Korkmayan bir adam. Ona bir insan gibi bakan, bir pozisyon gibi değil. Ve bu nadirdi. Ayşe Kaya yıllardır iyi uyumuyordu. İş yüzünden değil, o mükemmel gidiyordu. Sessizlik yüzünden. Nişantaşı'ndaki penthouse'u 300 metrekareydi. İtalyan mobilya, orijinal tablolar, parka bakan teras. Ama Ayşe eve döndüğünde gece 10'u, 11'i tek ses cilalı parkedeki kendi ayak seslerinin yankısıydı. Her zaman yalnız değildi. 25 yaşında Murat'la evlenmişti. Yakışıklı, hırslı, dünyayı vaat eden bir adam. Ama onun dünyası onu kapsamıyordu. 5 yıllık evlilikten sonra Ayşe, Murat'ın paralel bir hayatı olduğunu keşfetti. Başka bir kadın, başka bir çocuk. Şehrin kenarında mutlu olduğu başka bir ev. Boşanma hızlı ve acımasızdı. Ayşe her şeyi aldı. Parayı, şirketi, itibarı. Murat hiçbir şeyle kaldı. Ama o zafer huzur getirmedi. Sadece buz. Ayşe hissetmemeyi öğrendi. Güvenmemeyi, kimsenin giremeyeceği kadar yüksek duvarlar örmeyi ve işe yaradı. Yıllarca mükemmel çalıştı o güne kadar. Her şey bir basın toplantısıyla başladı. Ayşe şirketin mali sonuçlarını sunuyordu. Etkileyici rakamlar, rekor büyüme, memnun yatırımcılar. Perde arkasında her şey mükemmel görünüyordu. Ama bir gazeteci soru sordu. Rakamlar hakkında değil, onun hakkında. Ayşe Hanım, 42 yaşında bir imparatorluk yönetiyorsunuz. Ama başarının arkasında gerçekte kimsiniz, sizi mutlu eden ne? Ayşe dondu. Soru haksız olduğu için değil, cevabı bilmediği için. Tutku ve özveri hakkında bir şeyler geveledi. Basın alkışladı. An geçti ama soru kaldı. Sonraki günlerde Ayşe kendini her zamankinden daha sık aynaya bakarken yakaladı. Bakımlı bir kadın görüyordu. Kusursuz makyaj, pahalı kıyafetler ama tüm bunların arkasında ne vardı? Perşembe günü bir telefon aldı. Annesi, aylardır ziyaret etmediği 75 yaşındaki kadın komaya girmişti. İnme. Ayşe hastaneye çok geç ulaştı. Annesi bir saat önce ölmüştü. O anda Ayşe'nin dünyası çöktü. Annesini sevdiği için değil, ilişkileri karmaşık, mesafeli, söylenmemiş sözlerle doluydu. Ayşe'nin aniden kimsenin olmadığını fark etmesi yüzünden. Hiçbir partner, hiçbir gerçek arkadaş. Bir şey istediği için değil, endişelendiği için arayacak kimse yok. Yalnızdı. Tamamen yalnız. Ve inşa ettiği her şey, şirket, para, itibar, hiçbir şey ifade etmiyordu.
Cenaze gecesi Ayşe mezarlıktan ayrıldı ve yürümeye başladı. Nereye bilmiyordu. Sadece yürüdü. Tanımadığı sokaklar, hiç ziyaret etmediği mahalleler. İstanbul'da saatlerce yürüyüş. Ve bir şekilde nasıl olduğunu bilmeden Kadıköy'e ulaştı. Eski bir apartmanın önüne kapıları tam açılan ve eşikte tanıdığı bir adam duruyordu. Emre az önce Elif'e uyku masalını okumayı bitirmişti. Prense ihtiyacı olmayan prenses hikayesi, kızın favorilerinden biri. Elif göğsünde başıyla uyumuştu, sakin nefes alarak, doğduğundan beri sahip olduğu peluş tavşanı sıkıca tutarak. Emre onu yavaşça yatağa yatırdı, yıldızlı yorganla örttü ve oturma odasına gidip kişisel projesi üzerinde bir saat daha çalışmaya hazırlanıyordu. Bir gün bitirmeyi umduğu çocuklar için eğitici uygulama. O zaman kapı çalındı. Sessizce, tereddütle, sanki çalan kişi duyulmak isteyip istemediğinden emin değilmiş gibi. Emre saate baktı. 9:20. Bu saatte kim olabilirdi? Kapıyı açtı ve dondu. Önünde Ayşe Kaya duruyordu. Ofisteki kadın değil, kusursuz, soğuk, korkutucu, başka bir versiyonu, tam 2 gün önce görmeseydi tanımayacağı biri. Şık elbise toprakla kirlenmişti. Muhtemelen mezarlıktan, topuklarından biri kırıktı. Rimel yanaklarından aşağı akmıştı. Hala akan gözyaşlarıyla karışmış. Normalde mükemmel düzenlenmiş saçları dağınıktı, yüzüne yapışmış bukleleriyle. Ama en şok edici olan gözlerdi. Ofiste buzdan görünen o gözler şimdi parçalanmış bir ruha açılan iki pencereydi. Çaresizlik, yalnızlık ve nasıl soracağını bilmediği bir soruya benzeyen bir şey. Emre orada durdu, hareketsiz, ne yapacağını bilmeden, buna hazır değildi. Şirketin genel müdürünün kapısının önünde bu halde bu saatte olmasına hazır değildi. Ayşe ona baktı ve sonra fısıldadı. Sesi kısıktı. Zar zor duyulur. "Güzel miyim?" Emre hemen cevap vermedi. Cevabı bilmediği için değil, sorunun görünüşle ilgili olmadığını anladığı için. Başka bir şeyle ilgiliydi. Çok daha derin bir şey. Önündeki kadının içinde kırılan ve var olduğuna dair umutsuzca onay arayan bir şey. Hala değerli olduğuna, birinin onu gördüğüne. Arkasında Elif eşikte belirdi, gürültüyle uyandı. 6 yaşındaki kız kapı pervazına tutunmuş, ağlayan yabancı kadına büyük gözlerle bakıyordu. Emre yavaşça diz çöktü, Ayşe'nin göz hizasında olmak için. Çünkü o duvara yaslanmış, tükenmiş, artık ayakta duramayacak halde çökmüştü.
Ve ona cevap verdi. Süslü sözlerle değil, geçiştirme iltifatlarla değil, gördüğü basit gerçekle, güzelsin ama elbise ya da makyaj yüzünden değil, buraya gelme cesaretini gösterdiğin için güzelsin, yenilmez olmadığını gösterdiğin için, insan olduğun için. Ayşe ona uzun uzun baktı, gözlerinde bir şey değişti. İyileşme değil, bunun için çok erkendi.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Ama açılma, yıllardır inşa ettiği duvarda bir çatlak. Ve sonra Elif sadece 6 yaşında bir çocuğun yapabileceği bir şey yaptı. Ayşe'ye yaklaştı, elindeki peluş tavşanı çıkardı ve kadına uzattı. Tavşanım üzgün olduğumda beni daha iyi hissettiriyor. Biraz tutabilirsin. Ayşe oyuncağa baktı. Alırken elleri titriyordu ve yıllardır ilk kez, belki hayatında ilk kez var olduğunu unuttuğu bir şey hissetti. İyilik. Koşulsuz, beklentisiz, hesapsız. Sadece iyilik. Ayşe kendine ait olmayan bir kanepede uyandı. Güneş ışığı ince bir perdeden içeri giriyordu, odayı sıcak sarıya boyuyordu. Kahve kokuyordu ve kızarmış bir şeyler. Gözlerini açtı ve tanımadığı bir tavan gördü. Siva'da ince çatlaklar, muhtemelen bina yapıldığından beri orada olan eski bronz bir avize. Yavaşça hatırladı. Önceki gece, yürüyüş, apartman, kapı. Adam. Tavşanlı kız. Hızla doğruldu. Daha önce hiç hissetmediği şekilde savunmasız hissederek. Hala dünkü elbisesindeydi ama biri, muhtemelen adam, onu lavanta kokan kalın yün bir battaniyeyle örtmüştü. Mutfaktan sesler geliyordu. Hafif tabak sesleri. Bir şey mırıldanan çocuk sesi. Ayşe yavaşça kalktı. Ellerini saçlarından geçirdi. Önceki gece kaybettiği kontrolün bir kısmını geri kazanmaya çalışarak. Mutfağa girdi. Emre ocakta duruyordu, eski bir tavada gözleme çeviriyordu. Elif yüksek bir sandalyede oturuyordu, ayaklarını sallayarak bir kağıda bir şeyler çiziyordu. Ayşe'yi gördüğünde Emre gülümsedi. Zoraki ya da nazik bir gülümseme değil, gerçek bir gülümseme. Günaydın, kahve masada, gözlemeler 2 dakikaya hazır. Ayşe ne söyleyeceğini bilmiyordu. Onun dünyasında kimse gözleme yapmıyordu. Kimse karşılığında bir şey beklemeden kahve ikram etmiyordu. Kimse böyle gülümsemiyordu. Sanki her şey basitmiş gibi. Sanki o milyarlık bir şirketin genel müdürü değilmiş gibi. Sessizce masaya oturdu. Elif ona kağıdı itti. Bir çizimdi. 3 figür. Büyük bir adam, küçük bir kız ve uzun saçlı bir kadın. Üstlerinde gülümseyen bir güneş. "Seni çizdim," dedi Elif basitçe. "Artık çizimin bir parçasısın." Ayşe göğsünde tuhaf bir şey hissetti. Bir basınç. Acı verici değil, sıcak. Sanki donmuş bir şey erimeye başlıyormuş gibi.
Sonraki birkaç saat gerçeküstüydü. Ayşe gözleme yedi. Yıllardır ilk kez başka birinin yaptığı yemek. Başka birinin mutfağında, protokolsüz, formalitesiz. Kenarı kırık bir fincandan kahve içti. Elif'in okul, komşunun kedisi, babasının saçını eğri ördüğü ama onu üzmemek için söylemediği hakkında konuşmasını dinledi ve güldü. Yıllardır ilk kez Ayşe Kaya güldü. Nazik bir kokteyl gülüşü değil, gerçek bir kahkaha, karnından, gözyaşlarına kadar. Emre onu göz ucuyla izliyordu, yargılamıyordu, sormuyordu, sadece olmasına izin veriyordu ve bu ona verebileceği en değerli şeydi. Öğlen civarında Ayşe gitmesi gerektiğini fark etti. Yönetecek bir imparatorluğu vardı. Onu bekleyen bir dünya ama kalkmaya hazırlandığında uzun zamandır hissetmediği bir şey hissetti. Gittiği için üzüntü, biraz daha kalma isteği. Emre onu kapıya kadar geçirdi. "Teşekkür ederim," dedi Ayşe. "Her şey için." Emre başını salladı. Kapı her zaman açık. Ayşe merdivenleri indi, sokağa çıktı, taksi durdurdu. Boş penthouse'una döndü. Ama bir şey farklıydı, bir şey değişmişti. Sonraki aylar tuhaftı. Herkes için. Ofiste insanlar Ayşe Kaya'daki değişiklikleri fark etmeye başladı. Başta küçük, neredeyse fark edilmez, daha sıcak söylenen bir teşekkür ederim, birinin nasıl olduğunu soran bir soru, asansörde bir gülümseme, kısa ama gerçek. Dedikodular dolaşmaya başladı. Genel müdür delirdi, genel müdürün ilişkisi var, genel müdür ilaç alıyor ama kimse gerçeği bilmiyordu. Gerçek şuydu ki Ayşe Kaya ilk kez binanın bodrum katına inmişti, penceresiz ofise ve Emre'ye kahve getirmişti. Çalışanı olduğu için değil, o gece için resmi olarak teşekkür etmek istediği için değil, ondan hiçbir şey istemeyen biriyle konuşmak istediği için. Konuşmaları ritüel haline geldi. Haftada bir, sonra iki kez. Ayşe iniyordu, köşedeki sandalyeye oturuyordu ve konuşuyordu. Çocukluk hakkında, annesi hakkında, Murat ve onu buza çeviren ihanet hakkında, yeterli olmama korkusu hakkında, başarının arkasındaki yalnızlık hakkında. Emre dinliyordu, tavsiye vermiyordu, yargılamıyordu, sadece dinliyordu ve anlatıyordu. Giden eş hakkında, Elif ve hem anne hem baba olmaya çalışması hakkında, hayalleri hakkında, çocuklar için uygulama, yardım edecek bir şey yaratma isteği, mutluluğun eşyalarda değil, anlarda olduğunu nasıl öğrendiği hakkında. Ayşe büyülenmiş dinliyordu. Hayatı olağanüstü olduğu için değil, otantik olduğu için. Yapmacıksız, gerçek. Bir gün Emre onu yemeğe davet etti. Şık bir restorana değil, eve, Elif'le.
Ayşe tereddüt etti. Onun dünyasında bu bir şey ifade ediyordu. Bilinmeyen bir bölgeye adım atmak demekti. Kontrolden vazgeçmek. Ama kabul etti. Yemek kaotikti. Elif sosu masa örtüsüne döktü. Emre tavuğu biraz yaktı. Konuşma ciddi konulardan aptal şakalara, çocukluk hikayelerine atladı. Ve Ayşe bir şey fark etti. Bu mutluluktu. Penthouse'lar ve orijinal tablolar değil, yönetim kurulları ve milyonluk sözleşmeler değil. Bu, birlikte gülen insanlar, hata yapan ve umursamayan, mükemmel olmak zorunda olmayan. O gece Elif uyuduktan sonra Ayşe ve Emre küçük balkonda oturdu İstanbul'un ışıklarına bakarak. Ayşe ilk konuştu. "Biliyor musun ne fark ettim?" Emre bekledi. "Tüm hayatım boyunca başkaları için güzel olmaya çalıştım. Basın için, yatırımcılar için, beni gerçekten görmeyen erkekler için ve kendim için güzel olmayı unuttum." Emre ona baktı. "Peki şimdi?" "Şimdi öğrenmeye başlıyorum yavaş yavaş ama başlıyorum." Bir yıl sonra Ayşe Kaya hala şirketi yönetiyor ama farklı şekilde. Zor durumdaki çalışanlar için bir destek programı uyguladı. Bekar ebeveynler, boşanma yaşayanlar, yardıma ihtiyacı olan ama istemeye cesaret edemeyen çalışanlar. Adını İkinci Şans koydu. Bodrum'daki ofis artık yok. Çalışanlar için dinlenme odasına dönüştürüldü. Emre'nin artık dördüncü katta ofisi var. Pencereli. Elif 7 yaşında ve yeni bir arkadaşı var. Her hafta sonu gelen, saç örmeyi öğrenen, babadan daha iyi, ona masallar okuyan ve asla olmadığı biri olmaya çalışmayan bir kadın. Emre ve Ayşe evli değil, henüz değil, belki asla. Etiket önemli değil. Önemli olan her akşam Ayşe Kadıköy'deki dairenin kapısından girdiğinde, evet daire, penthouse değil, Nişantaşı'ndaki o 300 metrekarede asla hissetmediği bir şey hissetmesi, ait olduğunu hissetmesi. Bir pazar sabahı Elif eski bir fotoğraf buldu. Ayşe bir konferansta iş kıyafetiyle, kasılmış, ciddi, soğuk. Kız fotoğrafa uzun uzun baktı. Sonra tam o sırada gözleme yapmayı öğrenen Ayşe'ye baktı. Emre'nin tarifi, artık aktarılan. "Bu hanım sen değilsin," dedi Elif basitçe. Ayşe durdu. Fotoğrafa baktı. "Hayır, artık değilim." Elif cevaptan memnun başını salladı. "Bu iyi. Şimdiki halini daha çok seviyorum." Ayşe gülümsedi. Basın için bir gülümseme değil, nazik bir gülümseme değil. Göğsündeki o donmuş yerden gelen bir gülümseme, artık donmuş olmayan yer. İstanbul gece sonsuzluğa uzanıyor. Milyonlarca ışık, milyonlarca hayat, birbirini bilmeden kesişen milyonlarca hikaye.
Kadıköy'deki bir dairede 7 yaşındaki bir kız kollarında peluş tavşanla uyuyor. Yan odada bir adam ve kadın kanepede sessizce oturuyor. İkisinin de gerçekten izlemediği bir film seyrediyor. O geceden 2 yıl geçti. Ayşe Kaya'nın yanlış kapıyı çaldığı gece ya da belki tek doğru kapıyı. Bu 2 yılda çok şey değişti. Ayşe penthouse'u sattı. Paranın yarısı sosyal hizmetler sistemindeki çocuklar için bir vakfa gitti. Diğer yarısı Elif için bir hesaba, eğitim için, gelecek için. Şirket büyüyor ama Ayşe artık gece yarısına kadar kalmıyor. 6'da çıkıyor çünkü evde onu bekleyen biri var. Emre uygulamasını bitirdi. Adı İlk Ders ve dezavantajlı çevrelerden gelen çocukların okumayı öğrenmesine yardımcı oluyor. Ücretsiz. 100 binden fazla kullanıcısı var. Ayşe şirket aracılığıyla finanse etmeyi reddetti ama projeye inanan yatırımcılar buldu. Elif sonbaharda birinci sınıfa başlıyor. Gelecek hakkında sevildiğini bilen bir çocuğun güveniyle konuşuyor. Hayvan doktoru ya da astronot ya da pastacı olmak istiyor, güne bağlı. Her pazar Ayşe gözleme yapıyor. Mükemmel değiller. Bazen kenarları yanık. Ama Elif iştahla yiyor ve dünyanın en iyisi diyor. Ve Ayşe ona inanıyor. Çünkü dünyadaki tüm iş kitaplarının öğretemeyeceği bir şey öğrendi. Güzelliğin aynadaki yansımada olmadığını, tasarım elbiselerde ya da parka bakan penthouse'larda olmadığını, güzelliğin sevgiyle yenen yanık gözlemelerde olduğunu, gülümseyen güneşli çizimlerde, unvanlara ya da banka hesaplarını aldırmayan çocukların sunduğu peluş tavşanlarda, güzelliğin savunmasız olma cesaretinde olduğunu, yardım istemede, gece yarısı bir kapıyı çalıp bir yabancıya hala değerli olup olmadığını sormada. Güzelliğin o gece aldığı cevapta olduğunu, güzelsin ama elbise ya da makyaj yüzünden değil, buraya gelme cesaretini gösterdiğin için güzelsin. Ayşe elinde uzaktan kumandayla kanepede uyuyan Emre'ye bakıyor. Saçları dağınık, tişörtü eski ve hafifçe horluyordu. Ayşe'nin sevmeyi öğrendiği sinir bozucu bir alışkanlık. Yavaşça kalkıyor, onu yün battaniyeyle örtüyor. O ilk gece onu örten aynı battaniye. Elif'in odasına gidiyor. Kız ağzı açık uyuyor, tavşanı göğsüne bastırmış. Ayşe yatağın kenarına oturuyor, bir tutam saçını kenara itiyor. Ve kızdan çok kendine fısıldıyor. Beni çizimin parçası yaptığın için teşekkür ederim. Sonra oturma odasına dönüyor, Emre'nin yanına oturuyor, başını omzuna koyuyor. Ve hayatında ilk kez Ayşe Kaya artık güzel olup olmadığını sorgulamıyor. Çünkü cevabı biliyor.
Güzellik sahip olduğun bir şey değil, güzellik sevmeyi ve sevilmeye izin vermeyi öğrendiğinde olduğun şey. Ve o sonunda öğrendi. Dışarıda İstanbul yavaşça nefes alıyor. Kadıköy'deki eski apartmanlar ışıkları sönmüş, yan yana duruyor. Ama üçüncü kattaki bir dairede ışık hala yanıyor. Birinin çalıştığı için değil, birinin ev bulduğu için. Dizinin sonu. Bu hikaye seni etkilediyse paylaş. Aşağıya yorum bırak. Hiçbirine güzel olup olmadığını sordun mu? Hiç gerçeği duymaya ihtiyacı olan birine cevap verdin mi? Güzellik yansımada değil, bağlantıda. Savunmasız olma cesaretinde. Sonuna kadar kaldığın için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşürüz. Bu hikayeyi ilgiyle izlediyseniz videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve videoyu başkalarına ulaştırmak için paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri etkinleştirdiğinizde size her seferinde yeni olaylar ve yeni anlatılar ulaştığında ilk siz haberdar olursunuz. Burada paylaşılan her hikayede insan hayatının beklenmedik anlarını, seçimlerini ve sonuçlarını sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bu nedenle desteğiniz bizim için çok değerli. Anlattığımız olaylarla ilgili görüşlerinizi duymak da bizim için gerçekten önemli. Hangi detayların sizin dikkatinizi çektiğini, hangi anlarda kendinizi karakterlerin yerine koyduğunuzu ve olayın gidişatı hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarınızdan okumak, izleyicilerimizle aramızda güçlü bir bağ kurmamızı sağlıyor. Son olarak yorumlarda bu hikayeyi nereden izlediğinizi ve aynı durumla karşılaşsaydınız nasıl davranacağınızı yazın. Sizin bakış açınızı görmek buradaki her anlatımı daha anlamlı hale getiriyor.